Bir sorun var. Hiç yere düşen bir elmaya bakıp neden yukarı çıkmadı da aşağı düştü diye düşündünüz mü? Ya da salıncağa bindiğinizde neden ileri geri gidiyor da sağa sola gitmiyor diye sordunuz mu kendinize? Veya şöyle diyeyim, karpuzu bıçakla ikiye böldüğünüzde neden dağılmıyor da iki parça olarak kalıyor? İşte tam burada devreye bir bilim dalı giriyor. Fizik. Bugün sizinle birlikte hayatımızın her yerinde ama çoğu zaman fark etmediğimiz o sihirli bilimi keşfedeceğiz. Fizik nedir? Nasıl çalışır ve neden bu kadar önemli? Hazırsanız ve kanalıma abone olduysanız birlikte zamanın, hareketin ve evrenin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fizik her şeyin neden ve nasıl olduğunu anlamaya çalışan bir bilim. Yani fizikçiler dünyadaki olayları inceliyorlar. Bu neden böyle oldu diye soruyorlar ve sonra bu soruya cevap bulmak için deneyler yapıyorlar, ölçüyorlar ve hesaplıyorlar. Diyelim ki yere bir kalem düşürdünüz. Fizik şöyle sorar. Bu kalem neden düştü? Ne kadar hızlı düştü? Ne kadar sürede yere ulaştı? Ve sonra bir sürü hesapla bu olayı açıklamaya çalışır. Ama sadece kalemle mi ilgileniyor fizik? Hayır. Arabaların nasıl hızlandığını, paraşütlerin nasıl süzüldüğünü, topların neden dönerek gittiğini, roketlerin uzaya nasıl fırlatıldığını, hatta ışığın nasıl kırıldığını bile fizik açıklar. Yani fizik görünmeyen ama her yerde olan bir kural kitabı gibi. Sanki evrenin yazılı olmayan kuralları var ve fizik bu kuralları anlamaya çalışıyor. Peki bu kurallar ne işimize yarıyor? Tabii ki çok işimize. Eğer fizik olmasaydı denge kurmayı öğrenemezdik, aynalar nasıl çalışıyor bilemezdik, telefonların içinde neler olduğunu hiç anlayamazdık. Hatta Luna Park'taki oyuncaklar bile çok tehlikeli olurdu. Fizik sayesinde trafik lambaları zamanında yanıyor, uydu bağlantıları kesilmiyor, mıknatıslar ne işe yarar onu bile biliyoruz. Ve biliyor musunuz? Fizik sayesinde ışık hızı nedir? Zaman neden ileri gider? Hatta kara delikler nasıl oluşur gibi konuları bile araştırabiliyoruz. Şimdi size küçük bir oyun gibi soru sormak istiyorum. Eğer bir topu uzaya fırlatsaydık yere düşer miydi? Yoksa sonsuza kadar gider miydi? İşte böyle sorular fizikte çok önemli. Çünkü fizik bize sadece ne olduğu değil, neden olduğu da anlatıyor. Şöyle Toparlayalım arkadaşlar. Fizik evrendeki tüm hareketleri ve olayları açıklamaya çalışan bir bilimdir. Günlük hayatta sürekli karşımıza çıkar ama çoğu zaman fark etmeyiz. Arabalardan roketlere, ses dalgalarından elektriğe kadar her yerde fizik vardır. Ve fizik bize neden sorusunu sormayı öğretir. Çünkü her keşif bir neden sorusuyla başlar. Ve şimdi size son bir soru daha. Sizce görünmeyen ama her şeyi etkileyen en güçlü şey ne olabilir? Belki de cevabı siz büyüyünce bulursunuz. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda başka bir bilimle görüşmek üzere. Bye bye, goodbye.